Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ve onun sevgili peygamberi Hz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salatu selamla sohbetimize başlamak istiyorum. Bugünkü sohbetimizin konusu inşallah dua etme hakkında olacak. Dua nedir? Dua kabul edilmesi için ne yapmak gerekir? Kabul olunan dualar hangileridir? Ve duanın Müslümanın hayatındaki yeri ve önemi nasıldır? Evet, yani Kur'an-ı Kerim'de Allahu Zülcelal bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Buyuruyor ki Rabbimiz Estağfirullah ve izâ se'leke ibâdî anni fe inni garib. Eğer ey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki ben şüphesiz onlara yakınım buyuruyor Allahu Teala. Ve ucibu davetet da'i izâ da'ani. Bana dua ettikleri zaman da dualarına icabet ederim. Yani karşılık veririm. Dualarını kabul ederim buyuruyor Allahu Teala. Fel yestecibu li. O halde benim davetime gelsinler, davetimi kabul etsinler ve yu'minu bi ve bana iman etsinler ki leallehum yerşudun, hidayete doğru yola ulaşsınlar, bulsunlar diyor Allahu Teala. Evet, dua müminin hayatında çok önemli bir yer kaplar. Çünkü insana bir rahatlık, huzur ve mutluluk kaynağıdır dua. İnsanın en zor zamanlarında, en sıkıntılı zamanlarında kapısı açık olan devamlı ve bizim de müracaat edeceğimiz yer Rabbimizin kapısıdır, Allah'ın kapısıdır. Ve insanların zamanımızda özellikle dünya nüfusunun çok yoğun olmasına rağmen bu kadar yoğun nüfus içinde insanların bütün bağlarından kopması sebebiyle birbirlerine yabancılaşması ve tamamen ferdi bir şekilde yaşamaya çalışması insanlarda tabii ki kalabalıklar içinde yalnızlık çeken bir varlık konumuna insanları düşürmekte. Özellikle işte zamanımızdaki bu pandemi gibi hastalıklar, rahatsızlıklar da bu konuda insanları bayağı olumsuz yönde etkilemekte. Tabii bu nedenle çağımızın hastalığı denen stres, gerilim, sıkıntı ve depresif hasta sayısı da her geçen gün artmaktadır. Bu tür bunalım ve çıkmazlara giren Bir takım insanlar çareyi başka şeylerde aramaktalar. Yani işte insanların kendilerini sakinleştirmek için kullandığı yasak olan maddelere yönelebilmektedirler. Halbuki bu durumlarda insanı motive edecek olan, kurtaracak olan tek güç o da maneviyattır. İnsanın maneviyatı güç verir ve bu manevi güç içinde de insana moral ve güç depolama kapısı duadır. Müminler için duadır. Müminlerin sığınağı Allah'tır ve duasıdır. O dua ve Allah'a sığınma insanı hem rahatlatacak hem kurtaracaktır. Bu itibarla dua Müslümanın hayatının ayrılmaz bir parçasıdır. Yani insan gecesinde de gündüzünde de evinde de iş yerinde de gönlü, dili hep duada olmalıdır Müslümanın. Duası kabul edilen kullar arasına girmek. Yaptığımız dualarda hep bunu söyleriz genelde. Ya Rabbi işte bizleri duası kabul olan kullarından eyle diye. Evet, yani insanın duası kabul olan kullar arasına girebilirse bir insan, bir Müslüman, dünya ve ahiret mutluluğuna zaten nedir? Ermiş demektir, ulaşmış demektir. Rabbim inşallah onlardan eylesin. Yani duası kabul olan müminlerden eylesin. Çok önemlidir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan da bazı sahabeler bu şekilde dua istemişlerdir. Ya Rabbi bizlerin dualarını kabul eyle. Ya Resulallah Rabbimize dua et, bizleri duası kabul olanlardan eylesin diye Peygamberimizden dua isteyen sahabiler de mevcuttur. Hazreti Enes radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre dua eden müminin en az 3 kazancı olur buyuruyor. Bunlardan birisi istediği hemen kendisine verilmesidir insanın. Veya isteği verilmese bile onun karşılığında günahının bağışlanması veya o da olmazsa sevabının ahirete bırakılmasıdır diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle buyurmakta. Yani dua eden bir mümin günah olan bir şeyi istemediği takdirde, yani duasında Allah'ın istemediği günah olan bir husus olmadığı takdirde ve de aynı zamanda da akrabalık ilişkilerini kesmek, sıla-i rahmi, akrabalık bağlarını koparmak, kesmek için dua etmedikçe buyuruyor Allah Resulü, Allah onun ya duasını kabul eder veya ondan duası nispetinde bir kötülüğü uzaklaştırır veya onun duası kadar günahlarını siler buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Yani duasının karşılığını insan mutlaka mümin adam, mümin insan görür demektir. Tabii mümin usul ve adabına uygun olarak dua ettiği zaman duası kabul olur ve bunun faydasını ve etkisini Dünya ve ahirette görür. Yani iki tarafta da mutlaka bunun faydasını, etkisini görecektir. Yüce Allah çünkü ayetlerde dua edenin duasını kabul edeceğini bizzat kendisi bildirmektedir. Biz de Müslüman olarak, mümin olarak buna iman etmekteyiz. Bir ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor, Estağfirullah. Emmen yucibul muttarra izâ da'ahu ve yekşifus su'a. Yani darda kalan, sıkıntıda olan kendisine yalvardığı zaman imdadına yetişen kimdir? Allah'tan başkası mıdır? E ilahum meallah. Allah'tan başka birisi mi var yardım edecek? Yok. Sadece Allah'tır. İnsanların sıkıntısını giderecek, dertlerini, tasalarını, üzüntülerini kaldırabilecek gücü olan tek güç alemlerin Rabbi olan Allah'tır. Birinci ayeti kerimede dua edenin duasının kabul edileceğini, ikinci ayeti kerimede de darda ve sıkıntıda kalanın sıkıntısının giderileceğini Rabbimiz bildirerek Allah'ın dualara icabet eden olduğuna işaret edilmektedir. Bir başka ayeti kerimede Allah-u Teala şöyle buyuruyor. İnne Rabbi lesemi'ud dua. Allah-u Teala Rabbim bütün duaları işitendir diyor Allah Azze ve Celle. Rabbim bütün duaları işitendir. Her şeyi bilmektedir. Her şeyi görmektedir. Her şeyi duymaktadır. Her şeyi duymaktadır. Yani dünya yüzündeki o mazlumların ahu figanını da Allahu Teala duymaktadır, işitmektedir. İnne Rabbi lesemi'ud dua. Mutlaka ki Rabbim duaları işitendir buyuruyor Allahu Teala. Rabbim inşallah o mazlumlara dualarını kabul eylesin, kendilerine yardım eylesin inşallah Teala. Rabbimiz öyle buyuruyor. Yani ondan mağfiret dileyin, ona tövbe edin. Yani Allah'a mağfiret dileyin, tövbe edin. Çünkü bu bir ibadettir aynı zamanda. Yani dua etmek insan için ibadettir. Ona tövbe edin. Çünkü Rabbim yakındır, kabul edendir. Anlamındaki ayetlerde Allah'ın karib ve inni karib, yakın, kullarına yakın olduğunu, semi'ud dua, duaları işittiğini ve mucib, aynı zamanda da duaları kabul eden olduğu bildirilmektedir. Ve bir hadis-i şerif de Rabbimizin bu özelliğini Allah Resulü, sevgili Peygamberimiz çok güzel bir şekilde ifade ediyor. Şu şekilde hadis-i şerifte geçiyor. İnna Allaha hayyun, hayyun, kerimun, yestahyi izâ rafa'ar racul. Hadis-i şerif devam ediyor. Yani Allah öyle bir haya sahibidir ki, öyle kerimdir ki bir Müslüman, bir insan iki elini kaldırıp da kendisine dua ettiği zaman o kalkan, Allah'a kalkan o elleri, yani ellerimizi açıp dua ediyoruz ya Ya Rabbi diye, o kalkan elleri Allahu Teala o iki eli boş çevirmekten haya eder, utanır diyor Allah. Allah kendisine açılan elleri boş çevirmekten haya eder. Anlamındaki hadis-i şerif ile Rabbimizin Allahu Teala'nın duaları kabul edeceğini beyan etmiştir Allah Resulü. Yani Allahu Teala Kerim, her şeyin sahibi o, mülkün sahibi o, her şeyi yaratan o değil mi? Bizi bizden daha iyi bilen Allahu Teala değil mi? O halde Allah'a güvendikten sonra keder, tasa ya üzülmenin, sorun etmenin hiçbir manası yoktur. Allah'a iman et, teslim ol, gerisini dert etme. Medineli Müslümanlardan Ebu Umame isimli bir sahabi, Mescid-i Nebi'de böyle kederli bir şekilde otururken üzüntülü bir vaziyette Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o esnada geliyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onun böyle üzüntülü ve kederli halini görünce Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ona hitaben diyor ki: Ey Ebu Umame, namaz vakti de değil, niçin sen mescittesin, ne yapıyorsun burada diye hal ve durumunu soruyor kendisine. Sahabi, mübarek sahabi Ebu Umame diyor ki: Ya Resulallah, üzüntülerim var, borçlarım var. O sebeplerde kendimi mescide attım. Mescide geldim. Ve yani burada Allah'a dua ediyorum sıkıntılarımı gidermesi için. Deyince sevgili Peygamberimiz Allah Resulü bunun üzerine diyor ki: söylediğin zaman Allah'ın üzüntünü ve borçlarını gidereceği bir duayı sana öğreteyim mi ey Ebu Umame? Deyince sahabi tabi seviniyor mübarek. Tabi ya Resulullah, nedir o dua? Deyince Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sabah akşam şu duayı kendisine tavsiye ediyor okumasını. O duada şu. Diyor ki Allah Resulü: Allahümme inni a'udhu bike minel hemmi vel huzni ve a'udhu bike minel aczi vel kesel. Allah'ım, ey ya Rabbim, kederden ve üzüntüden sana sığınırım. Minel hemmi vel huzni. Kederden ve üzüntüden sana sığınırım. Ve a'udhu bike minel aczi vel kesel. Acizlikten ve tembellikten de ya Rabbi sana sığınıyorum. Ve a'udhu bike minel cübni vel buhli. Korkaklıktan ve cimrilikten ya Rabbi sana sığınıyorum. Borç altında ezilmekten ve insanların kahrından da ya Rabbi sana sığınıyorum diye dua et. Bu duayı sabah akşam oku diye Ebu Umame isimli sahabiye Peygamberimiz tavsiye ediyor.
Ebu Umame, Ebu Davud'da geçer bu hadis-i şerif. Diyor ki Peygamberimizin öğrettiği bu duayı okudum ve Allah da üzüntümü ve borçlarımı giderdi diyor. Tabi Allah Resulü sevgili Peygamberimizin tavsiye ettiği bir duayı okumak mutlaka ki fayda verecektir. Yani fayda vermemesi mümkün değil. Tabi bu duanın ne kadar önemli olduğunu da gösteriyor bize Allah Resulü'nün bu tavsiyesiyle. Derler ya, yer gök dua üzerine durur. Yani dünyanın ayakta durmasının dört şeye bağlarlar İslam alimleri. Bunlardan birisi alimlerin ilmidir. İlim sahibi, alimlerdir yani. İkincisi ümera, yani devlet adamları, hakimler, onların adaletleridir, adaletli davranmalarıdır. Üçüncüsü zenginlerin cömertliğidir. Dördüncüsü ise fakirlerin dualarıdır. Sıkıntıda olan, derdi olan fakir fukaranın duasıdır. Dünyanın ayakta durmasının sebepleri arasında sayılıyor. Tabi Ebu Umame de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine okuduğu, öğrettiği bu duayı okuyarak sıkıntılarından ve borçlarından kurtulduğunu söylüyor. Tabi sırf sözle yapılan bir dua ile çalışmadan borçlar nasıl ödenecek diye akla gelebilir. Sadece dua ile bu işler oluyorsa o zaman tamam. Hiç çalışmaya falan gerek kalmadan sadece duayla borçlardan, sıkıntılardan kurtulalım mı diye düşünülebilir. Ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu mübarek sahabiye öğrettiği duanın cümleleri arasında bunun şifresi var aslında. Ne diyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam öğrettiği duada? Acizlikten ve tembellikten Allah'a sığınırım diye dua et diyor sevgili Peygamberimiz. Yani bu bir mesajdır. Niye? Çünkü bu mesaj ile Peygamberimiz ne diyor? Ey Ebu Umame, üzüntülerin ve üzüntülerine sebep olan borçların mescitte de olsa oturmakla, burada bulunmakla ortadan kalkmaz. Acizliği ve tembelliği bırakmalı, çalışmalısın. Değil mi? Çünkü acizlikten ve tembellikten Ya Rabbi sana sığınırım diye dua ediyor. Bu konuda da Allah'tan yardım iste. Yani harekete geç, borçlarını ödemenin yollarını ara, çalış. Bu şekilde mescitte oturup beklemekle ne üzüntünün ne de borcunun çaresi yoktur demek istenmiştir. Evet, dua bir ibadet ve Allah'ı zikir olduğu için dua eden de aynı zamanda Allah'ın emrine, ilahi emrine Uymuş, itaat etmiş ve sevap kazanmış olur aynı zamanda. Yani dünya ile ilgili isteklerini Yüce Allah kulun yararına göre hemen verebileceği gibi bir müddet sonra da verebilir. Tabi bunu yaparken de isterken de kişi mantıklı şekilde, akıllı bir şekilde isteklerde bulunması lazım. Hz. İbrahim Aleyhisselam Allah'tan dua ile evlat isterken demiştir ki Rabbi hebli mine salihin, yani ya Rabbi bana çocuk ver dememiştir. Ya Rabbi bana salihlerden bir çocuk ver diye dua etmiştir bakın. Yani isterken de mantıklı, dikkatli hareket etmek, istemek lazım. Yani ya Rabbi bana çocuk ver demiyor Hazreti İbrahim. Ne diyor ya? Ya Rabbi bana salihlerden bir evlat, bir çocuk nasip eyle diye dua ediyor. Biz de her zaman namazlarımızın sonunda nasıl dua ediyoruz? Ne diyoruz? Namazlarımızın sonunda otururken diyoruz ki Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar. Ya Rabbi bize dünyada da ahirette de hayırlı olanı ver. Yani dünyanın da ahiretin de hayırlı olanını senden talep ediyoruz. Hakkımızda hayırlı olan varsa, hayırlı olan neyse onu ver ya Rabbi diyoruz. Yani bize dünyayı ver, ahireti ver sadece demiyoruz ya. İyisini, hayırlı olanını ver. Çünkü dünyanın da ahiretin de iyi olmayan, hayırlı olmayan tarafları da var. Hayırlı olmayan tarafları da var. Allah korusun. Onun için isterken, dua ederken de özellikle Rabbimizin bize tavsiye ettiği gibi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğütlediği gibi dualarla dua etmiş olmak gerekir ki hem dualarımız karşılık bulsun hem de o yaptığımız dualarla beraber ilahi emre uymuş olarak sevap da kazanmış olalım. Çünkü bu da bir ibadet sonuçta yani. Dille yapılan bir ibadettir. Ve Rabbimizin de bizim dualarımıza karşılık vereceğini bilerek duaları yapmamız, dolayısıyla dünya hayatına yönelik talepleri karşılanmayan kişi de aynı zamanda yani dua ettim fakat duam kabul edilmedi şeklinde bir düşünceye de inanışa da düşmemelidir. Çünkü bütün bu ayetler ve hadisler bize gösteriyor ki dua önemli bir ibadettir ve bizzat Allah kendisine üzerine bunu yapacağına dair garanti veriyor. Dolayısıyla Allah'tan ümitsizlik, dua konusunda ümitsizlik etmek de aynı zamanda günahtır. Çünkü Allah'ın ayetine inanmamaktır. Allah'a inanmamaktır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua edene yüce Allah'ın isteğinin ya dünyada hemen vereceğini veya ahirette vereceğini veya istediği iyilik kadar kötülüğünü gidereceğini bizzat Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor.
Sahabi soruyor peygamberimize, diyorlar ya Resulallah, yani Allah Resulü diyor ki kul acele etmediği takdirde, acele etmediği isteğinde, yani duasında acele etmediği sürece Allah onun isteğini karşılar, verir. Sahabe-i kiram diyorlar bunun üzerine ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, nasıl acele edilir? Yani acele etmek nedir diye sorduklarında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki kulun Rabbine dua ettim de dualarımı kabul etmedi demesidir. Yani dua ettim, dualarımı kabul etmedi demesi acele etmektir. Ne kadar süre olursa olsun. Dua ettim, duam kabul olmadı diye düşünmemek lazım. Yani mümin için bu uygun değildir. Allah Resulü söylüyor çünkü yani. Dua ediyorsan Allah'a emanet ediyorsun duayı. Oraya bırakıyorsun. Ama bir şekilde bileceğiz ki duayı Rabbimiz kabul edecektir, verecektir. Kabul olan dualara gelince bunları üç şekilde ele almak mümkün. Birincisi bazı kimselerin yaptığı dualar kabul edilen dualar arasındadır. İkincisi belirli zamanlarda yapılan dualardır. Üçüncüsü de tabii belirli mekanlarda yapılan dualardır. Duası kabul olanlardan maksat nedir? Mesela Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı dualar ve diğer peygamberlerin yaptığı dualar da bunlar arasındadır. Kur'an-ı Kerim'de bunların örnekleri çok geçer. Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın peygamberin duası bereketiyle kurtulması, Nuh Aleyhisselam'ın duası ve hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Diyor ki bütün peygamberlerin bir duaları vardır. Dünyada hepsi bu duayı yapmıştır. Yani müstecap olan bir duaları vardır ve bütün peygamberler o dualarını, o özel dualarını yapmıştır. Ama diyor ben o özel duamı yapmadım ve o özel duamı diyor ahirete bıraktım. Diyorlar ya Resulallah o özel dua nedir? Ahirete bıraktığınız o yapmadığınız dua nedir? Allah Resulü yine her zamanki gibi ümmetine olan merhametini duasında bile gösteriyor ve diyor ki benim yapacağım ahiretteki özel duam ümmetimin alemlerin Rabbi olan Allah tarafından günahlarının affedilmesi olacaktır diyor. Rabbim inşallah bizleri Peygamberimizin hürmetine, onun şefaatine erip de Rabbimizin affettiklerinden eylesin diye dua etmekten başka elimizde bir imkan yoktur ki en büyük imkan da budur aslında ya. En büyük imkan da vermiş Rabbimiz bize peygamberimiz gibi bir peygamber, alemlere rahmet ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin diyor. Yani Allahu Teala bile diyor, seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Merhametli.
Rabbim inşallah duasını bizleri de ilhak eylesin Peygamberimizin. Tabi duası kabul edilenler var. Duanın kabul olduğu zamanlar var. Ve onlar zamanların içindeyiz bir bakıma. Neden o zamanların içindeyiz? Çünkü 3 aylardayız. Mübarek aylarda, mübarek mevsimlerdeyiz. İşte Recep ayı içindeyiz. Recep ayı içindeki ilk kandil gecesi, Regaib kandili geçti. Duaların kabul edildiği gün. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle buyuruyor. Yani 5 gece vardır ki bunda dualar reddolunmaz. Bunlardan birisi de Recep'in ilk gecesidir diyor Allah Resulü. Regaib kandili var. Önümüzde nasip olursa gene Recep ayı içinde Miraç kandili var. Ve bu mübarek aylar duaların kabul edildiği zamanlar. Mübarek Ramazan-ı Şerif ayına gidiyoruz. Kadir gecesi var. 1000 aydan daha hayırlı. Yani sebepler çok, zamanlar çok. Cuma günleri yapılan dualar. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Cuma günü içinde duaların kabul edildiği bir icabet saati vardır. O saate duanız gelirse Allah kesin kabul eder buyuruyor. Peygamberimizin yine hadislerinden öğrendiğimiz ezanda yapılan dualar kabul edilen dualar arasındadır. Ezanla gamet arasında yapılan dualar kabul edilen dualar arasındadır. Cemaatle yapılan dualar Allah'ın kabul edeceği dualar arasındadır. Dualar arasındadır. Yani özellikle namazlardan sonra cemaatte dua etmeden ayrılmamak lazım onda. Yani amin demesi, dualarının birilerinin kabul edilmesi, herkesin duasının kabul edilmesine sebep olur Allah'ın izniyle. Duayı içten gelerek, ihlasla, gizlice Allah'a niyaz ederek yapmakta tabi duaların sebepleri arasındadır. Özellikle Mekke'de, Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de mekan olarak tabi yapılan duaların daha da bir özelliği vardır. Dua dolayısıyla toplayacak olursak, müminin, Müslümanın hayatında çok önemli bir yeri vardır. Müslümanın dua silahıdır, elindeki en büyük imkanıdır. O duasıyla Rabbine insan yakınlaşır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadis-i şerifiyle bitirelim. Allah Resulü buyuruyor: "Eddu'â miftahur rahme." Dua rahmetin anahtarıdır. Allah'ın rahmetin anahtarıdır. Abdest salatın, namazın anahtarıdır. Ve salatu miftahul cennet. Namaz da cennetin anahtarıdır buyuruyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Peş peşe zincirleme geliyor. Yani dua da namaz gibi, abdest gibi ibadettir. Allah'a yaklaştıran, Allah'ın rızasına, rahmetine yaklaştıran bir ibadettir. Rabbim tabi bizleri de inşallah baştan söylediğimiz gibi duası makbul olan kulları arasına ilhak eylesin inşallah Teala. Ve günahlarımızı, kusurlarımızı şu mübarek günler ve aylar hürmetine affeylesin. Rızasına amellerimizi muvafık eylesin. Ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Dünya ve ahiretimizi mamur eylesin inşallah. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin diyorum. Allah'a emanet olun. Vesselamu aleyküm.